Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu
Merhaba.
Merhaba.
işte hepsi sensin.
Çok güzel görünüyorsun.
İlk kez arabanın altında kalmadan biniyorum ya, ondandır.
Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin.
Şaka yapıyorum, şaka. Bu arada sen de çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Nerede yiyoruz yemeği?
Sürpriz.
Masal olup yola devam mı
Hadi bakalım.
Ee, ama önce kemerini takman lazım.
etmeli?
Ha, tamam.
Aşka sorumluydum, anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Nasıl? Beğendin mi burayı?
Evet, çok güzel bir yer seçmişsin. Hayret, bir tek biz varız bu akşam. Bu mum bayağı anlamlı oldu gerçekten.
Söndürmemi ister misin?
Yo, iyi böyle.
Bize şöyle güzel bir çoban salatası, beyaz peynir. Mezelerden de getirin bol bol. Balığı sonra söyleriz.
Baş üstüne. İçki olarak ne alırdınız?
Ne içersin?
Ben alkol kullanmıyorum. Su alayım.
Ben de. Biz yine de tanışmamızın şerefine bir kadeh kaldıralım bence. İyi ki sana çarpmışım. Hı. Rastlamışım yani, pardon.
Sorun değil. Bir daha çarpmazsan memnun olurum ama. Bacağım hala sızlıyor çünkü biraz.
Gerçekten çok özür dilerim. Bundan sonra durup dururken önüme atlayan yayalara karşı çok daha dikkatli olacağım.
Bak yine başlamayalım istersen.
Tamam tamam. Hadi anlat bakalım. Kimsin sen?
Bildiğin gibi kendi halinde sıradan bir ilkokul öğretmeniyim işte.
Sıradan sıfatını çıkartıp yerine çok güzel demeliyiz bence.
Teşekkür ederim.
Sen kimsin peki? Yani ne işle uğraşıyorsun?
Benim bir otokuaför merkezim var.
Araba yıkıyorsunuz yani.
Hayır canım. Otokuaförüyüz. Sadece yıkamıyoruz. Aynı zamanda iç dış bakımı da yapıyoruz.
Tamam tamam kızma. Takılıyorum sadece sana.
Hmm.
Yalnız mı yaşıyorsun?
Sayılır. Dükkanın üstünde bir tane odam var, orada kalıyorum. Annem ve kız kardeşim de yakınımda oturuyor.
Sevgilin var mı peki?
Yok. Senin var mı?
Var. Hatta o da birazdan bize katılacak. Saçmalama. Sevgilim olsa burada seninle ne işin var ki?